Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yılın son Project Pan videosuyla karşınızdayım. Önceki videoda sonlandırmam projeyi demiştim, hani devam ederim demiştim ama yeni yıl yeni başlangıçlar diyerekten sıfırlayıp tekrar bir şeklinde yolumuza devam etmek daha güzel olacak. Daha böyle biraz daha tatlı olacak diye hissettiğim için sıfırlayacağız. Videoya başlıyorum. Siz de bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olun, tamam mı? Gelişi güzel gideceğim. Birkaç bitenimiz var. Birkaç mı acaba? Bir mi? 1, 2. He, bir de bir, tamam var ya, var. Birkaç bitenimiz var. Cilt bakımıyla ilgili olanlardan başlıyorum arkadaşlar. Maruderm'in bir toniği var. Gördüğünüz gibi çok çok az kaldı. Buradayız. Aslında yaz olsaydı daha hızlı bitirecektim. Yazın biraz daha böyle ne bileyim her yerime fısfıslıyorum. Şu an kış çok soğuk. Bir de dün kar yağdı. Bugün de kar yerde. Yarın ve öbür gün de kar yağacak. Uzun zamandır kar yağmıyordu Diyarbakır'a. Neyse demem o ki bitiremedim ama bu ay bitecek diye düşünüyorum şurada. Yani biter bu büyük ihtimal. Bu arkadaşı hemen şuraya alalım. Tonikten gittik. Tonikten gitmeye devam edelim. Likapen'in şöyle bir toniği vardı. Bitti. Bunu banyoda kullanıyordum. Geçen ay itibariyle buradaydı. Şimdi bitti, yani sıfır. Minnacık dipte var. Belki bunu da şey yaparım, bitiririm komple. Bunun yerine başka bir şey gelecek. Onu sizlere göstereyim bence. Maruderm'in şu toniği geliyor. Bunu banyoya koyacağım. Banyoda işte lifin üzerine biraz sıkıyorum. Döküyorum artık ne dersek. Onu yapıyorum ve vücudumdaki sivilcelere, batıklara vesaire iyi geliyor sanki. Tam emin değilim ama iyi geliyor gibi, yani tonikler iyi geliyor gibi. Bunu da bir kere kullandım. Şu an burada. Daha sonra bir senedir açık olup da nasıl kullanacağını bilemediğim nedir bu? Yani <laughs> termal su, kafam gitti. Termal suyu şu an an itibariyle buradayız. Öf, telefonu ters koyduğum için. An itibariyle buradayız. Az kaldı. Bunu bazen banyo sonrası, yani iki defadır öyle yapıyorum. Banyo sonrası saç diplerime sıkıyorum. Çok az bir egzamam var. Mevsim geçişinden dolayı mı bilmiyorum ama egzamam biraz arttı. Kaşınıyor böyle. Termal su da normalde hani rahatlatmak amacıyla kullanılan bir şey ya, cildini rahatlatmak amacıyla. Saç diplerime sürüyorum ki Egzamam şey olsun. Rahatlasın. İnşallah konuşurum. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle. Bir ne var biliyor musunuz? Kil maskesi var. Bunu sadece bir kere kullandım. Havalar çok soğuk. Bizim evde doğalgazlı ya da başka bir şeyli değil. Sobalı ev. Sobayı bir odaya kurduğun için orası sıcak, diğer taraflar soğuk. Su da genel olarak soğuk. Şimdi bunu süreyim, o benim yüzümde işte kurusun, sonra gideyim soğuk suyla durulayım falan. Çok böyle meşakkatli gibi geliyor. Bunu şey yapacağız. Projeden çıkaracak, bilginiz olsun. Çünkü yani kış boyunca çok fazla kullanacağımı düşünmüyorum ve böyle elimde çürüsün de istemiyorum. Hani bir oraya gitsin bir buraya gitsin istemiyorum. Kaldıracağım. Yaza doğru böyle havaların sıcakladığı zaman tekrar kullanacağım. Sonra başka bir bitenimiz daha var. Bak say. Aşağıya yorum olarak yaz, tamam mı? Kaç tane bitenimiz oldu diye. Şöyle bir şey vardı bunun içinde. Tabii bitti. Hindistan cevizi vardı. Lakin bitti o. Hindistan cevizi yağı var. Bitti. Kullandım. Saç diplerime bu kutuyu da artık atacağım. Kendisiyle vedalaşalım artık. Ben mesela sayıyorum kaç tane bitenim oldu. Yani sen sayıyor musun? Sonrasında şöyle bir şampuanım vardı. Bioblast'ın saç dökülmesine karşı bitkisel şampuanı. Hatta stresten dökülen saçlar olması lazım. Evet, stresten dökülen saçlar için olanı. Bunun içinde ses geliyor olması lazım size. İçine su koydum. Yani şampuanın tam bitti dediğimiz noktada su koymayanlar bizden değildir. Hele ki Project Pen'cilerden hiç değildir. Su koydum. Tek bir kullanımlık kaldı. Bunu bitti sayabiliriz aslında. Çünkü hani bitti yani. Bir iki güne banyo yapacağım. Dün banyo yaptım. Bugün yapmayacağım. Yarın da yapmam. Öbür gün yaparım. 3 günde bir yapıyorum normalde. Ben bunu da o zaman kullanırım. Bunu bitti sayıyorum. Bir baktınız benden önce birisi girdi banyoya. O kullandı. O da olabilir yani. Bunu bitti sayıyorum. Onun yerine başka bir şampuan koyacağım. O da Restorex'in besleyici bakım şampuanı. 7 besleyici yağ var. Besler, ağırlaştırmadan yumuşatır ve parlatır. Parlaklık verir. Falan filan. İçindeki yağlar zeytinyağı, badem yağı, argan yağı, gül yağı, çörek otu yağı, kayısı yağı, ceviz yağı şeklinde yağlar var. Kuru normal yıpranmış saçlar için diyor. Yani içinde yağ olan şeyleri ben seviyorum. Saç bakımı ürünlerini seviyorum. Onun için bunu aldım. Bayağıdır var. Bende şampuanlar stoklu bir şekilde var. Hatta isterseniz saç bakım ürünlerini saç bakım stoklarım, saç bakım envanterim <laughs> onunla ilgili bir video çekebilirim isterseniz. Çünkü var yani baya baya varlar. <clears throat> O şekilde. Hatta ben şey videosu çektim. Cilt bakımı ürünlerimi gösterdiğim bir video çektim. Eğer ilgilenirseniz onu da aşağıya etiketlerim. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Neyse, bu şampuanı geçtik. Dün kullandım. Merak ettiğim için bunu kullanmadım açıkçası. Bunu kullandım. Yani güzel bir şampuana benziyor. Şu an saçlarıma bakıyorum da yumuşak. Arkasından saç kremi kullanmadım. Ona rağmen yumuşak, güzel. 500 milimlik bir şampuan. Bioblast 360 milim. Yani Restorex'ten memnun kalırsam Restorex'ten devam edebilirim. Ama ben bütün şampuanlarım biterse almak istediğim bir şampuan var. Clear'ın şu kiraz çiçeği şampuanı mı ne o var. Çok çok yani 3 sene önce falan kullanmıştım. Saçımı pamuk gibi yapıyordu. Çok güzel yapıyordu. Çok memnundum o şampuandan. Yani elimdeki şampuanlar bitince muhtemelen ona geçerim. Restorex'ten de memnun kalırsam onu da alırım, kullanırım yani. Telefonu şarja koydum. Şarja az diye. Telefon da mübarek pik mi, tam bir pik mi olduğu için dokunsam düşüyor. 2 defa düştü. Onun için şarjdan çıkardım. Baştan başlıyoruz. Ya baştan başlamıyorum tabii ki de. Kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Bir de şöyle bir ürün var. Berry'nin saç kremi 1 ml. Buna milim mi dememiz gerekiyor, ml mi dememiz? Kız sen niye arkadan yürüyorsun? Gördünüz mü? <laughs> Bu salak yürüdü yani. Ana o neydi? Neyse. Bu ürünümüz var. Bunu projeden şimdilik çıkartayım mı? Şimdilik projeden çıkartıyorum. Çünkü yerine acilen bitmesi gereken bir ürün var. Onu koyacağım. Daha sonra bunu kullanırım yani tekrar. Sanki böyle daha iyi oldu. Başka bir telefon tutucuyu kullandım da. Yani demem o ki bu projeden çıkıyor. An itibariyle burada sayılır. Onun yerine hangisi geliyor biliyor musunuz? Bu geliyor. Bu normalde banyo sonrası kullanılan bir krem ama tarihi geçti. Bir ay, 2 aydır tarihi geçti. Ben de artık banyoda saç kremi olarak kullanıp bitirmek istiyorum. Önce burada gibi geldi gözüme. Sonra burada olduğunu fark ettim. Yani şurada ikinci çizgi, en baştaki çizgi itibariyle yolumuza devam edeceğiz. Bu arkadaşı kullanacağız. Banyo sıra şey banyodaki banyo ay konuşamadım. Banyo saç <laughs> kremi olaraktan kullanacağız. Anladınız siz beni.
Oruçlu da değilim ha. Aa, bu arada oruçlarımı da bitirdim. Şükür. 8 gün tuttum. Son birkaç gün, 2 gün daha doğrusu beni çok zorladı. Onun dışındakiler güzeldi. Şöyle bir güneş kremim vardı. Roxvella'nın güneş kremi. O da geçen ay buradaydı. Şu an baktım şurada. Yani bunu da hani sık sık kullanmadım. Çok fazla dışarı çıkmadım. Çıktığımda da bazen kullanıyordum, bazen kullanmıyordum. Çünkü kış ayı, yani güneş görmediğimiz için kullanmadım açık söyleyeyim. Şu anda kalem de telefon arkasında olduğu için çizemiyorum. Daha sonra çizerim. Bunu kullanmaya devam edeceğiz. Çünkü bunun tarihi geçti. Şey yapmak istiyorum artık. Kullanmak istiyorum. Bitsin. Birkaç ay geçti üstünden. Sonra Restorex'in sarmaşık özlü sıvı saç kremi vardı. O da baya bir gelişme var diye hatırlıyorum. Evet, baya baya bir gelişmemiz var. Çok az dipte kaldı. Bu ay bu biter. Bu saç yağım vardı. Bunu çok fazla kullanmadım. Şu anda şuradayken şurada görünüyor. Ya telefonu ters tuttuğum için. Şuradayken şurada görünüyor. Yani fena değil. Çok güzel indirimlerde alınıp kullanılabilecek bir ürün ama normal şartlarda indirimli halinin fiyatına değmiyor bence. Yüzlü bir şeylerdi. Üzerine biraz para koyup mesela bundan alabilirsiniz. Bu daha güzel. Şöyle bir el kremim vardı. Hobby'nin el kremi var içerisinde. Çok çok az kullandım. Çok çok az kullandım. Ya bilmiyorum, kışın aslında eller çatlıyor ama yine de kullanmıyorum. Yazın daha çok kullanıyorum bu tarz şeyleri, krem mremleri, onu fark ettim. Ama kullanıyorum yani arada, hani şu an aslında kullansaydım iyi olur. Neyse, video sonrası kullanırım. Sonra Maruderm'in yüz kremi. O buradayken şuraya kadar kullanmışım. Normalde daha fazla kullanabilirdim ama oruçlu olduğum zaman öyle gibi oluyorum. Çok böyle ne bir krem süreyim ne bir şey yapayım. Çok şeyim yok yani, mecalim olmuyor. Onun için kullanmadım yani. Mesela 8 gün oruç tuttuysam 8 gün kullanmamışım, öyle düşünün. Bu arkadaşımız da burada dursun. Daha sonra cığıma cilt bakımı, saç bakımıyla ilgili olan bütün şeyleri gördük. Şu an etrafıma bakıyorum, görmüşüz. Şimdi makyaja geçeceğiz. Biliyorsunuz ki, biliyor olduğunuzu farz ediyorum. Biliyorsunuz ki makyaj ürünlerini ben her ay değiştiriyorum. Çünkü birini bitireceğim diye diğerlerini yerinde çürütmek istemiyorum. Şu Brooklyn'in far paletini almıştım. Bunu kullanıyordum, bu projedeydi. Ya bunu da çok çok fazla kullanmadım. Dediğim gibi bu ay çok böyle bir şeyler kullandım bir ay değildi ama kullandım da yani hani şimdi. Fark ettim ki bu renkler çok benim renklerim gibi görünüyor olmasına rağmen benim renklerim değilmiş. Elden çıkarır mıyım bilmiyorum ama şu an dursun. Onun yerine gelecek olan ürün. Aa, kız ben niye yerine gelecek olan ürünleri gösteriyorum ki? Bu video Project Pan'in yani bu yılın son videosu. Project Pan 1 olarak tekrar bir video çekmem lazım aslında. Göstermeyeceğim. Evet. Makyaj ürünlerini göstermeyeceğim. Keşke diğer ürünleri de göstermeseydim. Aynen. Neyse. Şu arkadaş projedeydi. Ya bunu da çizmemişim. Şuradayken tam şu tırnağımın olduğu yerdeyken şuraya kadar gelmiş. Aşko netler misin acaba? Anladım, netlemeyeceğim. Bir dakika ya. Öf. Sinirimi bozuyorsun artık. Heh, böyle sağlam oldu. Sabaha kadar böyle ekrana dokunayım düşmez. Çizgimiz şuradayken buraya kadar geldi. Tırnağım niye öyle siyah görünüyor ama siyah değil ya. Niye öyle siyah görünüyorsun? Siyah değil aslında. Neyse. Bu şekilde. Çok kullanmadım. Onu da çok kullanmadım. Sonra hali hazırda açık olan bir ürünüm vardı. Kapağı da yoktu. Aşkım netle. Bunu da çok çok az kullandım. Yani max 4-5 defa kullanmışımdır. Ki böyle yaldır yaldır da sürmüyorum. Böyle dokundurmuşumdur. Onu da atmışımdır. Hani gelişimini görebileceğimiz hiçbir şey yok. Bu bitseydi iyi olurdu aslında. Kapağı açık ya, tozlanıyor. Wet n Wild'ın Sandstorm rengindeki ruju. Bunu seviyorum ya vallahi. Bunu kullandım. Hani öyle ahım şahım mı kullandım? Yok. 3-4 defa kullanmışım. Seviyorum. Bunu seviyorum. Biterse tekrar alacağım bu arada. Ama rujlar çok geç biten ürünler olduğu için biteceğini zannetmiyorum. Hatta burada bir çizgisi var, bir bakayım. Bu ay itibariyle neredeymiş? Yani neredeyse aynı. Hani çizgisi neredeyse aynı. Hiç bakmaya bile gerek yok. Hiç çizmeye gerek hiç hiç yok. Evet. Ne ya? Şöyle bir pastelden bir highlighter'ım vardı. Bitmedi. Ben bunu Şu allığımı aktarmıştım hatırlarsanız. Daha sonra biraz daha aktardım. Onu karıştırmadım. Bu şekilde de kullanıyorum. Güzel oldu aslında. Önceki hali köpük köpüktü. Köpük köpük olduğu için kullanamıyordum. Öyle düşüyordu mesela. Şu an iyi yani, güzel kullanıyorum. Tek aldığım bu. Başka bir aldığım daha vardı. Onu yeğenime verdim. Aynı marka. Turuncuydu. Turuncu aldıkları kendime beğenmediğimi fark ettim. Onun dışında iki rimelim vardı. Bu çok doğal duruyor. Ben rimel sürünce rimel gibi görünmesini, yani sürmüş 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 gibi görünmesini seviyorum. Böyle değil. Bu çok doğal duruyor. Önce bunu sürüyorum. Sonra bununla üstünden geçiyorum. Bu çok güzel ayırıyor çünkü. Severek kullanıyorum ama rimeller kolay kolay biten ürünler olmadığı için biteceğini düşünmüyorum. Sonrasında bir dudak ürünüm daha olacaktı ya. Dudak kalemim vardı. Emily'nin 211 numarası. Ya bunu da hiç açmadım. Daha olacaktı dudak ürünüm. Onu bulsam. Aşkım, aşkım çok pardon. Beaulis'in gloss'u. Bunu da az kullandım. Ya dediğim gibi bütün ürünleri az kullandım. Şey değil. Bir de tester 3 tane şey bitirdim. Duş jeli bitirdim. Her birini bir banyoda kullanmadım. İki banyoda kullanıyorum. Yani bir yarıladım. Mesela bir banyoda yarısını, diğer banyoda diğer yarısını kullandım. Üçünü bitirdim. Mor olanını bitirmedim. Hiç açmadım da. Dün de kullanmadım. Sabun kullandım. Güzel. Buna da hangisinin kokusu çok güzel derseniz bir dakika koklayacağım. Bu güzel. Çok ferah hissettiriyor orkide. Sonra şakayık. Kız ismi ne tatlı. Şakayık. Ha, seni şakayıkladım. Bu da güzel. Tam bir çiçek kokusu. Tamam. Bu çok doğal, çok fresh. Çiçek yani bildiğimiz çiçek çiçek kokuyor. Bu da böyle biraz daha sanki parfüme kaçabilecek koku da bir şey. Hemen o elimdeki de bittikten sonra şey yaparım. Bir duş jeli alacağım kendime. Duş jelim yok benim ama elimdeki ürünleri alternatifli olarak bitiriyorum ya. Mesela bir sabunum varsa onu vücuduma da kullanıyorum. Ya da elimde bir yüz yıkama jeli varsa onu vücuduma da kullanıyorum gibi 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 şeyler. Onlar elimde azaldıktan sonra duş jeli alacağım. Bitenleri saydınız mı? Bak aşağı yorum olarak yaz. Sayacağım ben de şimdi. Ama size söylemeyeceğim.
Sonra bunları da koymuştum ama 4 tanesi kaldı. Bitiremedim. Unuttum içmeyi. Bu ay biter muhtemelen bunlar. Böyle ada çayları. Arkadaşlar zaten yeni ürün falan koymak gibi bir şey yapmayacağız. Aslında yaptım yani videonun içinde yaptım ama görmeyin onları. Şey yapacağız. Yeni sıfırdan bir video çekeceğiz, tamam mı? Bunu paylaştıktan sonra. Demem o ki bu kadar. Project benim. Bu şekilde de bu ay bakımla ilgili olan şeylerde çok güzel gelişmeler olduğunu söyleyebilirim ama makyajda pek de güzel gelişmeler olduğunu söyleyemem. Bunu göstermedim çünkü bu projede değildi. Bunu gösterdim mi yoksa? Belki de göstermişim, bilmiyorum. Kafam yok benim, sıfırım. O zaman kanalıma abone olmayı, ha bir de sabunum vardı. Bir Beauty'nin bıttım sabunu vardı. O bitti. Bilginiz olsun, o da bitti. Yani bitenleri sayan kişiler. Ona da ekleyin. Onu da ekleyin ona sayınıza. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bye.